Merhaba sevgili kardeşlerim. We have two sentences about WhatsApp. Let's translate them. The first one like this. WhatsApp kullanıcıları metin mesajları ve telefon görüşmeleri yoluyla birbirine bağlayan ücretsiz bir mobil uygulamadır. Evet. WhatsApp bizim öznemiz. İsterseniz yine sırayla gidelim. Kullanıcılar, users, users, kullanıcılar. Metin mesajları, text messages. Text messages. And telefon görüşmeleri, phone calls. Phone calls. Telefon görüşmeleri. Yoluyla, through, through, yoluyla, vasıtasıyla. Evet. Birbirine, birbiri, each other. Each other. Bağlamak, to connect. To connect, bağlamak. Let me erase this part. Connect somebody, users. Üçüncü tekil kişi olduğu için s'i unutmayalım. Connects users. Kullanıcıları bağlar. To each other, birbirine. Bunu kullanacağız. Connects users to each other. Evet. Ücretsiz bir mobil uygulama. Burayı isterseniz tamlama şeklinde yazmaya çalışayım. E, free, bedava. Bir bedava oldu. Mobile, seyyar, mobil. Otomobildeki gibi automobile. Uygulama, application. Application. Kısaltıyorlar bazen. Şu şekilde de yazılabilir. Application. App. Evet. Başlayabiliriz artık. Let's make the sentence. WhatsApp bizim öznemiz. Is free e diyelim is a free mobile application.
WhatsApp is a free mobile application that that'le bağlayalım cümleciklerimizi. Cümlemizin bundan sonraki kısmının öznesi. Bundan sonra hemen fiille devam ediyoruz. That connect bağlar. Users kullanıcıları bağlar. To each other birbirlerine bağlar. Ne yoluyla? Nasıl? Through metin mesajları, text messages and phone calls telefon görüşmeleri yoluyla birbirine bağlar. WhatsApp is a free mobile application that connects users to each other through text messages and phone calls. Devam ediyorum. The second one, the next one, the last one. Evet. İkinci cümlemizde devam edelim. WhatsApp akıllı telefonlar ve mobil cihazlar için geliştirildi. Fakat ancak masaüstü bilgisayarlarda da kullanılabilir. Yine sırayla gidelim. Akıllı telefonlar, smartphones, akıllı telefonlar and mobil cihazlar, mobile devices, mobile devices için for geliştirildi. To be developed olabilir veya sıfırdan geliştirildiği için to be built olabilir. Evet. Yani geliştirildi. Geçmiş zaman olduğu için, üçüncü tekil kişi olduğu için was built. Geliştirildi. Şu inşa edilmek. Evet. Geliştirildi. Devam ediyorum. Ancak, fakat, but. Masaüstü bilgisayarlar, desktop computers. Masaüstü bilgisayarlarda da kullanılabilir. Aynı güzellikte also'yu da kullanabilirdik. İsterseniz burada as well'i kullanalım. As well. İlaveten, ayrıyeten, aynı güzellikte.
Evet, as well. Kullanılabilebilir. Can be used. Can be used. Kullanılabilebilir. Evet. Başlayalım. Let's make the sentence. WhatsApp yine öznemiz. WhatsApp was built. Geliştirildi, inşa edildi. Evet. For smartphones. Akıllı telefonlar için geliştirildi. And mobile devices. Akıllı telefonlar ve mobil cihazlar için geliştirildi. Fakat, but it can be used. Kullanılabilebilir. It can be used on desktop computers as well. Aynı güzellikte. İlaveten. Evet. WhatsApp was built for smartphones and mobile devices, but it can be used on desktop computers as well. Evet. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşçakalınız efendim. Bye bye.